Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Umarım bugün hepiniz çok iyisinizdir. Sizlerle bugün yine çok kolay, çok güzel bir model yapacağız. Modelim şöyle çok güzel yeleklerde, hırkalarda, kazaklarda, berelerde, atkılarda, çocuk ve yetişkin örgülerinde kullanabileceğiniz harika, kolay bir model. Acemi arkadaşlarım için de, örgüye yeni başlayan arkadaşlarım için de hem ağır hem de kolaylıkla yapabileceği bir model seçtim bugün. Modelimi böyle elimde kalan etrofilin bir ipiyle öreceğim. Mavi bir ipi. Şişlerim 3,5 numara. İlmek kat sayım 8 ve 8'in katları artı 5 ilmekten oluşuyor. Şimdi ben modelimi anlatabileceğim kadar şişlerime ilmek yapacağım. Bu arada hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup zil simgesini aktif hale getirirseniz yeni yayınladığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız, çevrenize paylaşırsanız benim için çok güzel destek olur arkadaşlar. Şimdi ben biraz şöyle ilmeklerimi yapacağım, hazırlığımı yapıp geliyorum. Modelimi anlatabileceğim kadar şişime ilmeklerimi attım ve biraz da lastik uygulamamı yaptım. Şimdi modele tersinden başlayacağız arkadaşlar. Ters yüzden başlıyorum. Herkese kolay gelsin. Modelin birinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Önümde 5 tane ilmeğim var. 2 tanesini ters örüyorum. Bir tanesini düz örüyorum. 2 tanesini yine ters örüyorum. Burası böyle bir model. Tekrar 3 tane düz örüyorum. 5 tane ilmeğim var. 2 tanesini ters örüyorum. Bir tanesini düz örüyorum. 2 tanesini yine ters örüyorum. Burası da böyle bir model. Geri kalan 3 tane ilmeği düz olarak örüyorum. Başta yaptığım gibi kenar ilmeğimi ters aldım. Modelin birinci sıra arka yüzünü bu şekilde ördüm. İkinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ilmeği ters örüyorum.
2 tane ilmeği düz örüyorum. Bir tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane ilmeği düz örüyorum. Yani ilmekleri gördüğüm şekilde örüyorum arkadaşlar. 3 tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane ilmeği düz örüyorum. Bir tane ilmeği ters örüyorum. 2 tane ilmeği düz örüyorum. Ve geri kalan 3 ters ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. Modeli ikinci sıra ön yüzde tamamladım. Üçüncü sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada yine ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Düz olan 3 ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Bir tane düz ilmeğimi düz örüyorum. 2 tane ters ilmeğimi ters örüyorum. Tekrar arada 3 tane düz ilmeğim var. Onları düz örüyorum. 2 tane ilmeği ters örüyorum. Bir tane ilmeği düz örüyorum. 2 tane ilmeği ters örüyorum. Geri kalan 3 ilmeğim düz. Onları da düz olarak örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ters aldım. Burada modeli 3 sıra aynı şekilde ördüm. Şimdi ön yüze geldim. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 4. sıra ön yüzdeyim. 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. Önümde 5 tane ilmeğim var. 2 düz, 1 ters, 2 düz. Ters olan ilmeğin 3 kat altından aşağıya iniyorum. 1, 2, 3. Buradan batıyorum ve uzunca bir ilmek çekiyorum. Şimdi burada 2 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir ters ilmeğimi ördüm. 2 düz ilmeğimi ördüm. Aynı yere tekrar batıyorum. Yani bu uzun ilmeği çektiğim yere tekrar batıyorum. Bir ilmek de bu şekilde uzun alıyorum. Şimdi ara ilmeklerimi örerek devam ediyorum. 3 tane ters örüyorum. Yine bu beşli ilmeğime geldim. Önümde 2 düz, 1 ters, 2 düz ilmeklerim var. Ortadaki ters olan ilmeğin 3 kat aşağısına iniyorum. 1, 2, 3 batıyorum. Bir ilmek çekiyorum şöyle uzunca.
Düz olarak 2 ilmeğimi örüyorum. Bir ters ilmeğimi örüyorum ve 2 düz ilmeğimi örüyorum. Aynı yere tekrar batarak bir tane uzunca bir ilmek alıyorum. Geri kalan 3 ters ilmeğimi de örüyorum ve modelimin 4. sırasını bu şekilde tamamlıyorum. 5. sırasındayım. Modelin arka yüzündeyim arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. Önümde 3 tane düz ilmek var. Onları düz örüyorum. Şimdi ipi kendimden tarafa aldım. Bu çektiğim uzun ilmek vardı hatırlarsanız. Bunu örmeden sağ şişime geçirdim. 2 tane ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Ve o çektiğim ilmeğe geldim yine. Onu örmeden alıyorum ipim kendimden taraftayken. Şimdi ipi karşı tarafa geçirdim ve 3 tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa aldım. O çektiğim ilmeğin bir tanesini örmeden sağ şişime geçirdim. 2 tane ters ilmek örüyorum. Bir tane düz ilmek. 2 tane ters ilmek örüyorum. Ve çektiğim diğer ilmeğe geldim. Onu da örmeden alıyorum ama ipim kendimden taraftayken. İpi karşı tarafa aldım. 3 tane düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ters aldım. Şimdi arkadaşlar modelin 5. sırasını arka yüzde bitirdim. 6. sıra ve son sıradayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ters ilmek örüyorum. Şimdi bu beşli ilmeğime geldim. Gördüğünüz gibi burada çektiğim ilmek ve yanındaki ilmek var. İlmeğim şöyle düzgün duracak şekilde bununla yanındaki düz ilmeğimi birlikte batıp bir düz ilmek yapıyorum. Arada bir düz ilmek, bir ters ilmek ve bir düz ilmeğimi ördüm. Tekrar çektiğim ilmekle yanındaki ilmeğe geldim. Bu ilmeğiniz eğer düzgünse düzeltmenize gerek yok. Eğer şöyle dönük falansa düzeltin arkadaşlar. İkisine birlikte soldan giriyorum ve bir düz ilmeğe düşürdüm. Bakın şöyle ilmekler düzgün durmalı. Arada 3 tane ilmeği ters örüyorum. Tekrar çektiğim ilmekle 5 ilmeğime geldim. Şurada çektiğim bir ilmek vardı gördüğünüz gibi. İsterseniz bunu böyle düzeltebilirsiniz. Bu uzun ilmekle yanındaki düz ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmeğe düşürüyorum. Bir düz ördüm, bir ters ördüm, bir tane daha düz ördüm ve buradaki ilmeklere geldim. İkisine birden şöyle soldan batıyorum ve bir düz ilmek çıkarıyorum.
Burada dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar şu ilmeklerin düzgün durması, dönük durmaması. Arada 3 tane ilmeğimi ters örüyorum ve kenar ilmeğimi de burada düz aldım. Şimdi modeli bir kez kurmuş oldum. Modelim ilerledikçe kendisini gösteren güzel bir model. Biraz ipim parlıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın güneş ışığından dolayı. Şimdi modelimi bir kere daha kuracağım. Çok daha rahat anlaşılması için. Modelin birinci sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. 3 tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. Arada 3 tane düz ilmeğim var. Onları örüyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. 2 tane ters ilmek örüyorum ve 3 tane düz ilmek örüyorum. İkinci modelin birinci sıra arka yüzünü bitirdim. İkinci modelin ikinci sıra ön yüzündeyim. İlk ilmeği örmeden aldıktan sonra 3 tane ters örüyorum. Yani ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim arkadaşlar. 2 tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. 3 tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Bir tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Geri kalan 3 tane ilmeğimi ters örüyorum. Kenar ilmeğimi düz aldım. İkinci modelin ikinci sıra ön yüzünü bitirdim. İkinci modelin üçüncü sıra arka yüzündeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. 2 tane ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. Ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modeli 3. sıra arka yüzde tamamladım. İkinci modelin 3. yüzünü tamamladım. 4. sıradayım. Ön yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada 3 tane ters örüyorum. Dikkat edelim burada arkadaşlar. Şimdi önümde beşli ilmeğim var. Şu modeli kurduğum ilmekler. 2 düz, bir ters var. Bu tersten 3 kat aşağıya iniyorum. 1, 2, 3.
Oradan batıp bir ilmek çekiyorum. Şimdi 2 tane düz örüyorum. Bir ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Ve demin battığım aynı yerden batıp bir ilmek daha çekiyorum şöyle uzunca. Aradaki 3 tane ilmeği ters örüyorum. Aynı şekilde yine bu beşli ilmeğime geldim. 2 tane düz, bir ters. Bu tersin bir alt katı 2, 3. katından batıyorum. Bir ilmek çekiyorum. 2 tane düz ilmeğimi örüyorum. Bir ters ilmek örüyorum. 2 tane düz ilmek örüyorum ve aynı yere batıp bir tane daha uzunca ilmek çekiyorum. Şöyle 3 tane ters ilmek örüyorum ve kenar ilmeğimi düz aldım. Modeli 4. sıra ön yüzde tamamladım. 5. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ilmek düz örüyorum. Şimdi ipi kendimden tarafa aldım. Bu çektiğim ilmeği örmeden sağ şişime geçirdim. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. Bir düz ilmeğimi örüyorum. 2 tane ters ilmeğimi örüyorum. İpi kendimden tarafta hala tutarak bu çektiğim ilmeği yine örmeden sağ şişime aldım. Arada 3 tane düz örüyorum. İpi kendimden tarafa alıyorum. Çektiğim ilmeği örmeden aldım. 2 tane ilmeği ters, bir ilmeği düz örüyorum. 2 tane ilmeği ters örüyorum. İp hala kendimden tarafta. Çektiğim ilmeği yine örmeden sağ şişime alıyorum. Arada 3 tane düz ilmeğim kaldı. Onları örüyorum ve kenar ilmeğimi ters aldım. Modeli, ikinci modeli 5. sırada bu şekilde tamamladım. İkinci modelin 6. ve son sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ters ilmek örüyorum. Şimdi bu beşli ilmeğime geldim ve artırdım. Çektiğim ilmeklere geldim. Burada ilmeğimi düzelttim. Çektiğim ilmek ve yanındaki düz ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir düz ördüm, bir ters ördüm, bir düz ördüm. Geriye çektiğim ilmek ve bir tane düz ilmeğim kaldı. İkisine birden soldan battım ve bir düz ilmek çıkardım. Yine ilmeklerimi 5 tane yaptım. Arada 3 tane ters ilmeğimi örüyorum.
Tekrar çektim ve buradaki beşli ilmeğime geldim. Şöyle ilmeğimi düzelttim. Çektiğim ilmek ve yanındaki ilmeğe birlikte batıp bir düz ilmek çıkardım. Bir tane düz örüyorum, bir tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum ve çektiğim ilmekle yanındaki düz ilmeğe geldim. İkisine birlikte soldan batıp bir düz ilmek çıkardım. Geriye kalan 3 tane ilmeğimi ters ördüm. Modelimi iki kez bu şekilde ördüm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arka yüzde artık üçüncü model başlayacak. Şöyle göstereyim. Çok tatlı, çok güzel bir model. Anlamadığınız yerler olursa videoyu tekrar geriye alarak izleyin arkadaşlar. Gerçekten örmeye başladıkça eliniz iyice alışıyor. İpim de biraz parlıyor, kusura bakmayın. Şöyle daha büyük bir parça da göstereyim yine. Gördüğünüz gibi çok güzel yelekler, hırkalar, kazaklar, bereler, atkılar, yelekler yapabileceğiniz çok tatlı, çok güzel bir model. Benimle birlikte ördüyseniz eğer lütfen yorumlar kısmına yorumlarınızı yapın, beğenilerinizi yapın arkadaşlar. Çevrenizde paylaşırsanız bunlar benim için çok güzel destekler olur. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ediyorum. Herkese kolay gelsin.